Merhaba arkadaşlar. Ben eleştirinin gerekliliğine inanıyorum. Eleştiri, güzelce sorgulama ve kendi içerimizde muhasebe bizim aklanmamıza, temizlenmemize muhakkak surette vesile olacaktır. Fakat oldurmak için eleştirmek, tenkit etmek gerekiyor, sorgulamak gerekiyor, öldürmek için değil. Bunun için de daha ziyade fikirler üzerinden konuşmak ihtiyaç. Son günlerde yapılan eleştirilerin dozajına baktığımızda maalesef yapılan eleştiriler fikirler üzerinden yürümekten daha ziyade şahıslara indirgenmiş durumda. Şahısları konuşuyoruz. Şahısların aldığı gömleği, giydiği ayakkabıyı, falan yere ettiği seyahati, filan yerde yaptığı tasarrufu, kullandığı nüfuzu, güç, istek, arzu ve hastalıksa hastalığını konuşuyoruz. Bizim eserlerimiz ortada, esaslarımız ortada, rükünlerimiz ortada, dinamiklerimiz ortada. Bizler eğer konuşacaksak bütün bunlar üzerinden konuşmalıyız. Yoksa şahıslara yönelik şeylerle itibar suikasti yapmak ne bize ne de başkasına hiçbir şey kazandırmayacak ve kazandırmıyor. Hele hele büyüğümüze ait A'ya başka konuşur, B'ye başka konuşur gibi ifadeler kullanmak, büyüğümüzü kriminal bir suç örgütünün lideriymiş gibi anlatmak, suçlamak ve bununla beraber cemaat içerisindeki ufak tefek çekişmeler, problemler onun işine geliyordu ve bunları istiyor, kendi isteği doğrultusunda kullanıyordu demek çok büyük haksızlık. O ömrünü, her şeyini arkadaşlarına adamış bir insan. Lütfen bunlara dikkat edelim. Lafımızın nereye gittiğini, nasıl gittiğini ve nasıl itibar suikasti yaptığımızı görerek konuşalım ve cemaatin kriminalize edilecek tarzda konuşulmasına müsamaha göstermeyelim. Yazın, çizin ama iftira atmayın, hakaret etmeyin. Delillerinizle, verilerinizle, şahitlerinizle konuşun, konuşmaya gayret edin. Muhabbetlerimle.